Larin ceza sahası içinde çaprazda. Larin çevirdi içeriye. Ters vuruş, topu ağlara gitti ama bayrak havada. Berkan Emir ön direğe doğru gönderdi. İki Beşiktaş'la anlaşamadılar. Kaleci ikinci pozisyon. Yaşanan karambol. Rudi Baku iki Beşiktaşlı arasında Rozier'den kurtuldu. Rudi Baku yerde.
Всеки купит
Rozier ikinci sarı kart ve kırmızı kart görüyor Valentin Rozier. Beşiktaş on kişi.
Эта сука
Ghezzal geldi. Ghezzal vurdu. Barajdan sekti. Larin koştu, vurdu ve gol!
Слушай, это все, помни
Emirhan doldurdu arka tarafa doğru Montero. Ceza sahası içinde kontrol etti Montero. Baktı arkadaşlarına, çevirdi. Josef de Souza. Burada sarı kart çıkmıştı.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся
Sarı kart iptal diyor Ümit Öztürk ve kırmızı kart Josef de Souza. İşte yaşananlar
Два силуэта, и мы вместе до рассвета. В темноте
sarı kartını iptal ettiğini işaret ediyor ve kırmızı